Herkese selam arkadaşlar. Ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Android tabletlerin dört nokta dört ikilik tabletlerin dört dört tabletlerin şöyle bir konusu var. Şimdi arkadaşlar tablet e, açık şu anda, açtım. Bakın açıyorum. Tabletim çöküyor. Sürekli çöküyor. Bakın açılmıyor şu anda. Az önce açılıyordu ve karşıma açılmayan olarak çıkıyor. Bunun e, nasıl açıldığını göstereceğim. Şimdi böyle az önce açılıyordu falan. Şimdi şarjı bitti diyelim. Şarja taktık. Bataryası boşaldı büyük ihtimalle. Bir saniye ben bakıp geleyim neden açılmıyor. Onun arkadaşlar onun videosunu da e, sonra çekeceğim. Şimdi arkadaşlar ben Android dört nokta dörtler ikilik bir video çekiyorum şu anda. Arkadaşlar e, bunun bir tane konusu var. Oyna yükselsin. Oyna öyle vur gitsin yani. Yükseliyormuş sürümümüz böyle. Çok saçma bir şey. Fakat şimdi çıkalım bir, bir saniye. Çıkıyoruz. Bir saniye. Evet. Şimdi nasıl açıldığını göstereceğim. Ayarlara giriyoruz tabletimizin. En aşağı iniyoruz. Tablet hakkında ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Neyse sanmış kendi kendine. Sürümü dört nokta dört iki değil mi? Tıkla tıkla tıkla. Evet, böyle bir Ç diye bir yazı çıkıyor. Biraz daha hızlı hızlı tıklıyoruz. Durmuyoruz arkadaşlar. Böyle durarsanız tabii ki de oyunumuz açılmaz. Böyle hızlı hızlı dört beş parmakla hızlıca basıyoruz. Burada Android'imizin sürümü yazıyor. dört nokta dört iki yazıyor hala. Açılmıyor. Açıldı. Evet, karşımıza böyle bir oyun programı çıkıyor. Bunun anlamı ne? Bu sadece insanları şey yap, oyalamak için öylesine bir oyun. Fakat yükselmiyor. Öyle böyle bir saat iki saat basalım bakalım ne olacak. Ben video durdurayım arkadaşlar. Bol bol basıp basıp geleyim. Arkadaşlar yarım saatim boşuna gitti ya. Şuna bakar mısınız? Hala Android sürümümüz aynı. Üf, ne yapalım? Ben de hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden bilmiyorum. Yani yarım saattir, bir saattir basıyorum. Bunun sadece bu videoyu çekme amacım sadece bunun bir yalan olmasını göstermekti. O yüzden yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar e, hiçbir şeyle sürüm yükseltemezsiniz. Yani gelirsiniz buraya maksimum sadece Gelirsiniz aşağıdan tablet, şöyle göstereyim. Tablet hakkında var. Hakkında tıklarsınız. Burada en üstte sistem güncellemesi de yazabilir, güncelleme de yazabilir. Tıklarsınız, buradan iki tane program çıkar. Herhangi bir program da çıkabilir. Otomatik güncelleme diyor veya da dahili hafıza güncelleme diyor. Buna e, gidin bakın. Yani tabletinizde e, root maksimum sadece bir modeline, markasına, şifresine göre, modeline göre yazılım atıp ve rootlamanız gerekir. Başka türlü hiçbir şey yapamazsınız. Yani şöyle diyelim, bu firmanın sahibi kapattı. Bu Android dört sürümünü kapattı. Artık engellendi. Onlar falan yok. Dörtlü sürümler. Ama arkadaşlar şöyle bir konu var. Bir daha bu firmanın sahibi tabletlere güncelleme vermeden siz hiçbir şey kesinlikle yapamazsınız. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de yapacağım. Göstereyim hatta. Çıkartayım bir saniye. Size birkaç video önce dahili hafıza biçimlendirmeyi göstermiştim. Markası, modeli burada arkadaşlar. Micro S D kart. Benim telefonum artık bunu okumuyor. Bende e, Samsung S D kart var. Nokia Samsung S D kart yüz on dokuz megabaytlık. O yüzden böyle bir bilgisayar okuyor. Tablet okuyor. Takayım hatta. Oha, o ne lan? Oha, ben ilk defa görüyorum. Buradaki bir şey olduğunu. Evet. Ters takıyoruz arkadaşlar. Şöyle koyalım. Evet, taktık ya. Şimdi buraya program geliyor zaten. Bakın üstte S D kart takılı şey geliyor. Ama telefonum okumuyor. Bunun e, bir sizde bir yolu varsa aşağı yorum yazarsanız sevinirim. Evet, bu videoda bu kadar da benden. Benden bu video bu kadar arkadaşlar. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha bu arada sen videoyu like atıp abone ol bari. O kadar bir video çekiyoruz. Kanalıma abone ol. Evet arkadaşlar, neden kanalıma abone olmuyorsun? Hala bir abone ol da bir hayrını gör ya. O kadar video çekiyoruz. Bir ee, şey olamadık. Abone sayımız yükselmedi. Ama size bir şöyle bir teklifim var. Bekleyin beni.
Eğer e, arkadaşlar şöyle olur. Şöyle bir çekeyim. Heh. Ş- şöyle bir ışıklı R G B'li tablete bağlanmalık şarj kafasını göstereyim. Bir saniye. Nerede o? Bir saniye bulmam lazım. Evet. Tamir kutumu alayım. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey göstereceğim. Şöyle bir priz ve ışıklı bayağı R G B'li bir mouse'a ihtiyacım varsa hatta ve hatta mouse'un kafasını şuna sokabilirsin veya takabilirsin. Ondan sonra gelirsin şarj böyle takarsın. Burada mouse imleci çıkar. Tabletini istersen mouse'la da kullanabilirsin dokunmatiği çalışmıyorsa. Ve hatta bilgisayarına böyle bir rengarenk R G B'li bir mouse verebilirim sana. Eğer yirmi abone olursak ben seçeceğim. Ondan sonra belki vereceğim ama kesin değil. Şöyle barkodu falan da var arkadaşlar. Orijinal bir mouse. Hadron markası. Hadron. Hadron arkadaşlar. Ama e, şöyle bir şey var. Alırsınız da bir şey olursa geri iade etmek yok. Kendinizde duruyor. Çalışıyor hatta çalışmıyor demeyin şimdi. Yalan falan atmayın. Ben göstereyim, hatta çıkartalım mouse'u. Poşetini koyalım şuraya. Ben mouse'u kullanmıyorum. Evet, mouse bu şekil. Kablosunu uzatayım. Mouse bu şekilde arkadaşlar. Oyuncu mouse'u. Markası bile yazıyor zaten. Burada çekilişte bunu vereceğim. Şöyle inanmayanlar için bir göstereyim arkadaşlar. Çalışmayan, çalışmaz diyenler için de. Şöyle takayım tabletime. Eski tabletime takıyorum hemen. Taktım arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde R G B'li bir mouse. İm bakın. Rengarenk. Şöyle bakın, imleci görüyor musunuz? Şu bir saniye. Ben de göremiyorum ki flash'tan ha. Evet, açıyorum. Şarjımız azmış, tamam. Evet, gördüğünüz şekilde çalışmıyor diye bir şey yok. İstersen yirmi abone et. Beni yirmi abone olun. Ben bu mouse iki yüz liraya Trendyol'dan aldım. Trendyol'dan aldığım için de Hadron'un mouse'u. Bir like at bari. iki yüz lira para verdik sonuçta mouse'a. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden video bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.